Merhaba sevgili seyirciler. Şu anda yanımızda AK Parti Manisa Milletvekilimiz Recai Berber var. Öncelikle Soma'mıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim bugün Soma'mızda ziyaretlerde bulundunuz ve dün yaşanan madende bir yer üstünde bir işçimiz hayatını kaybetti. Cenazesine katıldınız. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Yani tabii ki bizim Soma Belediye'mizde ve Soma'da programlarımız vardı. Buradan da Kırkağaç Belediyesi'nde programlarımız var. Oraya geçecektik.
Hı hı.
Tabii dün böyle bir kazayı öğrenince cenazeye de yakınlarına başsağlığı dilemek üzere cenaze merasimine katılmak istedim. Görünmez kaza gerçekten biz epeyce bir zamandır Soma'mızda madenle ilgili bu tip iş kazalarını duymuyorduk. Artık bayağı memnunduk. Görünmez kaza gerçekten bu bir trafik kazası gibi bir olay.
Evet.
Madende olmuş olması, çalışan kardeşimizin madenci ve EL'de çalışıyor olması tabii bir maden kazası sonuçta ama bir araçla ilgili bir kaza.
Hı hı. Evet.
Artık yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Soma'mıza tekrar başsağlığı diliyoruz. Allah böyle kazalar göstermesin. Kardeşimize de Allah'tan rahmet diliyoruz.
Sağ olun efendim.
Soma'mızda malum belediyemizin çok güzel hizmetleri var.
Evet.
Soma'mızdaki çalışmaları sık sık gelip takip ediyoruz. Bugün de bir toplantı yaptık, gerçekleştirdik kendileriyle.
Hı hı.
Tabii Soma'da bir yandan yatırımlar devam ediyor. Özellikle yeni santralle ilgili ve maden çalışmaları ile ilgili.
Hı hı.
Hem onlarla ilgili bir takım görüşmelerimiz oldu. Hem de yeni çimento fabrikası hızla devam ediyor. İnşallah o da önümüzdeki yıl Mart, Nisan gibi hizmete girecek. Tabii Soma'mızın altyapı yatırımları, çalışmaları, belediyemiz tarafından yapılan çalışmaları yakından takip ediyoruz. Biraz Büyükşehir Belediyesi ile ilçe belediye arasındaki görev dağılımından dolayı Soma'mızda ve bütün ilçelerimizde bazı mağduriyetler olduğunu görüyoruz açıkçası.
Hı. Hı hı.
Çünkü aksayan hizmetleri vatandaş burada en yakın olarak ilçe belediyesini görüyor. İlçe belediyesine bunları iletiyor, şikayetlerini, taleplerini ama görev alanı olarak ve kaynak olarak belediyeye ait olmadığı için sorumluluk ve kaynak belediyeye, Büyükşehir Belediyesi'ne aktarıldığı için burada bir sıkıntılar yaşıyoruz.
Evet.
Sadece Soma'da değil, Manisa'nın aşağı yukarı bütün ilçelerinde aynı sorunları yaşıyoruz.
Hı hı.
Esasen bu geçiş dönemi, zannediyorum Büyükşehir Belediyesi'ndeki arkadaşlar da bu geçiş dönemini tam anlayamadılar, yorumlayamadılar ve uygulamalar normalde böyle olmaması gerekiyor.
Evet.
Bugün başka büyükşehir belediyelerinde de aynı uygulama var ama oralarda bu sorunları yaşamıyoruz. Mesela Balıkesir yanı başımızda, orada yaşamıyoruz.
Bursa'da yaşamıyoruz. İşte birçok belediyede bunlar çözülmüş vaziyette.
Hı hı.
Tabii ki aksayan yönler var ama bu geçiş dönemidir. Bunlar giderilmesi gerekir. İnşallah belediyemizin de sıkıntısı, halkımızın da sıkıntısı Soma Belediyesi olarak buradan kaynaklanıyor çoğunlukta.
Hı hı. Evet.
İnşallah bunları da ileriki günlerde daha köklü bir şekilde çözeceğiz. Tabii sık sık Soma'mıza geliyoruz. İnşallah önümüzdeki günlerde yine Soma'mıza geleceğiz.
Hı hı.
Özellikle tabii 15 Temmuz'a az bir zaman kaldı.
Evet.
Bundan bir yıl önce yaklaşık Türkiye olarak büyük bir badireyi atlattık. Milletimizle beraber, başta Cumhurbaşkanımızın dirayetli yönetimi sayesinde, hükümetimizin, bütün siyasi partilerin Türkiye demokrasisine, halkın iradesine sahip çıkması sayesinde Allah'a şükür bugünleri görüyoruz, yaşıyoruz. Allah korusun, eğer bu hain darbe girişiminde bulunanlar, bu teröristler başarılı olsaydı, Türkiye'nin ne hale geleceği çevremizdeki diğer ülkelerde yaşananları görünce daha iyi anlıyoruz. Türkiye'yi bir Suriye yapmak, Irak yapmak, Libya, Mısır vesaire yapmak isteyenlere bu millet fırsat vermedi.
Hı hı.
Allah'ın izniyle bunu atlattık ama bu artık bir daha olmayacak anlamına gelmez. Çok uyanık olmamız lazım. Buna karşı bütün millet olarak, hükümet olarak tedbirlerimizi sonuna kadar alıyoruz.
Hı hı.
Ve 15 Temmuz'da da birinci yıl dönümünde de hem 249 şehidimizi anacağız.
Hı hı.
Rahmetle bütün şehitlerimizi yad edeceğiz. Hem de bu 15 Temmuz'u tekrar hatırlamak suretiyle bir daha böyle bir şey yaşanmaması için ne gerekiyorsa yapmış olacağız. Tabii bunu sadece kamu kurumları olarak değil, milletimiz olarak da yine meydanlarda biz özellikle teşkilatlar olarak yine meydanlarda olacağız ve 15 Temmuz'da o büyük saldırıyı nasıl milletimizin direnmesiyle bertaraf ettiysek bunu tekrar o günleri yaşatacağız.
Peki efendim, anma programı belli oldu mu bugün?
Tabii mecliste biliyorsunuz o gece milletvekillerimizin neredeyse yarısına yakını meclisteydi.
Hı hı.
Yine mecliste bir program olacak. 14'ünde meclis programı belli oldu. 14'ünde olağanüstü toplantıya çağrıldı meclis. Ve o gece meclise yapılan saldırı saatinde de hep beraber mecliste olacağız.
Hı hı.
Bütün siyasi partiler, bütün milletvekilleri. Cumhurbaşkanımız da mecliste o saatte gelecek ve mecliste hitap edecek. Yani o gece programlar netleşti. Onlara hep birlikte uyacağız.
Efendim, çok teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.